Modunu değiştirmek duygunu tanımlayamadığında zor. Bazı insanlar duygularını yüzeyde yaşar. Hemen çıkmaya hazırdır duyguları. Nasıl hissettiğini her zaman bilir. Bazı insanlar ise hissettiklerine dair herhangi bir fikre, deneyime sahip değildir. Sanki duyguları yokmuş gibi donuktur, soğuk davranır. Ama ister hissedelim ister hissetmeyelim, beynimiz tıpkı bir bilgi işlem makinesi gibi 220'ye yakın farklı duygu üretir. İster bunu hisset, ister hissetme. Davranış ve icraatlerin bu duyguların önderliğinde şekillenir. İster farkında ol, ister farkında olma. Duyguları adlandırmak, onları yönetebilmek yanında aynı zamanda davranış ve aksiyonlarımızı anlamlı hale getirecek. Rotasını kaybetmiş bir yolcudan ziyade içgörüsü açık bir insana dönüştürecek. Peki duygularımızı nasıl tanımlar ve nasıl sahipleniriz? Birincisi duraksayarak, etrafında olup bitenlere kuş bakışı olarak baktığında, bedensel reaksiyonlarını, duyu algılarını, hislerini eleştirmeden gözlemleyerek, elim mi terliyor, boğazım mı tıkanıyor, kaçmak mı istiyorum? Düşüncelerin hakkında düşünmeye metacognition denilir ve bu kişinin hem anda kalabilmesine yardımcı olur, aynı zamanda kendisine bir leveraj, bir filtreleme sistemi geliştirebilmesine yardımcı olur ve modern insan, yani şuurlu insan davranışıdır. Bu adımda herhangi bir analiz yapmayalım, sadece gözlemde kalalım. Bunun için kısa bir mindfulness egzersizi, rahat bir yere oturma, gözlerini kapatma, nefesine odaklanmayı deneyebilirsiniz. Düşünce ve duygularınızı eleştirmeden, kontrol etmeden gözlemleyebilirsin. Dikkatin dağılırsa yeniden odağını nefesine getirerek toplayabilirsin. Nefes, dikkatini toparlamak için demir attığın bir liman gibidir. İkincisi, bedensel tepkilerini ve düşüncelerini tanımlamak. Fark et ki bedenin tepkileri öfke mi veriyor sana? Kalp atışlarını mı hızlandırıyor? Boğazında bir düğümlenme mi hissettiriyor? Düşüncelerin negatif mi? Olumlu mu? Eğer bunları yazabilme imkanına sahipsen bu titreşimleri, bu etkileşimleri yaz. Üçüncüsü, duygunun adını koy. İlk iki adımı gerçekleştirirken buradaki duygunun adını koymaya çalış. Bu mutluluk mu, hüzün mü, öfke mi, korku mu, şaşkınlık mı? Ya da daha kompleks duygular da yaşıyor olabilirsin. Utanç mı, suçluluk mu, rahatlamışlık mı, öngörüde bulunmak mı? Duygu kelimelerinin olduğu dokümanı talep ederseniz yorumlara belirtin, sizinle paylaşayım. Oradan bu kelimeleri daha doğru görüp tanımlamayı eşleştirebilirsiniz. Bu sayede her gün yaşadığınız duyguların kelime hazinesini de artırabilirsiniz. Dördüncü adım, duygu günlüğü tutun. Duyguları tanımlamak, tetikleyicilerinizi görmenizi, olaydan önce, olaydan sonra ne olduğuna dair size bilgi verici, zihninizde kendi hikayenizin kendine has halini görebilmenize ve dolayısıyla da kendinizi daha iyi tanımanıza yardımcı olur. Beşincisi, duygularınıza nasıl cevap vereceğinize karar verin. Mesela birisi sesini yükselttiğinde sessizleşip içine kapanıyorsan bir sonraki defada sessizlik yerine belki aynanın karşısında o kişiyle nasıl konuşacağının egzersizini yapabilirsin. Ya da bağırıyorsan sesini kısıp karşıdaki kişinin dikkatini bağırarak değil de sessizleşerek çekmeye çalışabilirsin.